Gördün mü ki? Burada kum parkına benziyor mu? Benziyor diyenler yorum atsın. Ben benziyor diyorum. Siz benziyor diyor musunuz? Bak benzemiyorsa iki seçimimiz var. Benziyor mu benzemiyor mu? Bakın. Burası kum parkı. Görebiliyor musunuz?
Burası neresi?
Kum parkı ama benziyor mu benzemiyor mu? Yani bir tane orada kum var. Biz orada oynuyor tak tiyatro da var. Hadi kapat anne.
Hadi bakalım.
Hadi kapat.
Kapatıyorum.
Kum parkı.
Hadi geldik mi?
Hadi hadi. Arkadaşlar benziyor diyenler abone olsun. Benzemiyor diyenler yorum atsın. Tabii ki de benzedi arkadaşlar, abone olun. Bak abone olmazsanız ben bak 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 bak.
Nerede park park göster bakalım kum parkı.
Bakın arkadaşlar abone olmazsanız bak buraya oraya bakacağım. Oraya bakıyorum. Bakıyorum bile baktım. Beğenmişsiniz tamam hadi. Hadi.
Hani kum park nerede? Parkı göster.
Orada oradaki şey var ya, salıncakın arkasında.
Olmaz. Biz niye biz de bir defa da geri alıveririz. Tabii diyorlarmış ki ya kusura bakma.
Neyse.
Ama o zaman veriyor. Ağaç maç çekti ya adam. Onların parasını veriyor.
Bunlar iyi.
Yine veriyormuş bayağı de tabii öyle. Devlet verir mi yani? Ama çok ekmişler bunlar. İşte onların diyor e, yani bizi çıkarsalar bile diyor onun paraları ödeyecekler diyor. Onlar hep kayıt altına alınıyor.
Evet.
Burayı şey yaparken.
Arkadaşlar beni takip edin. Buradayım. Atıyorum. Atıyorum arkadaşlar sen atıyorum. Ay ben ayağımı. Burada. Arkadaşlar bu Squid Game. Hangisi atlamam gerekiyor? Bundan atlayacağım, buna atlayacağım. Yorumlarda yazın. At, atıyor, atıyor diyene beğensin, atlamıyor diyene yağ kalsın. Yani bunu atlıyor diyene beğensin, bunu atlamıyor diyene abone olsun. Hadi. Doğuyor arkadaşlar. Bu yanlış.
Hadi bakalım.
Ah. Buradan çıkın.
Kapattın mı Seymen? Kapatalım mı?
Yalamadım çıkın. Gideyim mi oraya? Ay şöyle konuşalım.
Ha, kum park buradaymış mı?
Gideyim mi öyle?
Git bakalım.
Ama ben de gidemem ki. Gidemem.